Bende garanti.
Girdim. Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. bir Kasım Çarşamba günü yapılacak Elazığ koşularını değerlendirmek üzere karşınızdayız.
Garanti bende.
Yayın konuğum garantici Ersöz, <laughs> Ersöz abi. Ersöz abi hoş geldin. Nasılsın?
Eşref, teşekkür ederim de ben abi ben duyamadım ki garanticiden sonraki kısmı ben duyamadım inan.
<laughs>
İyi geceler bu arada herkese.
Garanti bankocu Ersöz abi.
Ses gitti. Bir garanti lafı, ben çok severim garanti lafını. Garanti doğru söylüyorsun. Bugün de vereceğim iki tane garanti. Biri alternatif garanti.
<laughs>
İkincisi banko sürdürek bankoların bankosu garanti vereceğim Eşref'ciğim.
Abi inşallah Kasım ayına kazançlı gireriz ve güzel bir ay geçiririz. Yıl sonuna geliyoruz ufak ufak.
Kasım'da, Kasım'da aşk başkadır Eşref.
Bu kadar abi.
Sweet November vardı. Charlize Theron biliyorsun.
Aynen aynen aynen. Ah ah diyorum, başka bir şey demiyorum. Kasım'da aşk başkadır sevgili dostlar.
Aynen.
Kasım'ı Ersöz abiyle ve bu yayın öncesinde de sevgili
Garantili bir giriş yapalım istiyorum ben Eşref'ciğim. <laughs>
sevgili Tuncer'le de girdik abi biz. Tuncer'e de buradan selamlar olsun. O da İstanbul koşularını değerlendirdi bizler için dokuz koşu sevgili dostlar. O yayın üzerinde lütfen beğenilerimizi yapalım.
Aleykümselam.
Bu yayın üzerinde de beğenileri bekliyoruz ve hala abone değilseniz de abone olarak destek verin. Bizi uğraştırmayın lütfen diyorum ve koşu detaylarına girmeden önce Ersöz abinin diğer günlerdeki Altılı Ganyan şablonları için ulaşabileceğiniz WhatsApp numarası beş yüz elli iki sıfır on yedi on dört yetmiş diye hatırlatıyorum sizlere dostlar.
Yani.
Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra üçüncü koşu altılı ganyanımız saatler on dokuz gösterdiğinde başlayacak. Bir maiden mücadele dişilere ait bin yedi yüz metre kum pistte üç yaşlı Araplar ve sekiz isim arasında olacak. Bakalım altılı ganyan heyecanlı nasıl başlayacak ama Ersöz abiyle heyecanlı başlayacak, onu biliyoruz. Buyurun Ersöz Bey, söz sizde.
Estağfurullah. Estağfurullah. Öncelikli olarak bu saatte bizi dinleyen, izleyen bütün e, kıymetli Bariyer Dibi ailesine buradan selam olsun. Pazar günü buluşamadık, pazar gecesi akşamı. Kusura bakmasınlar, rahatsızdım, hala rahatsızım ama inşallah yarın garantili bankolarla şifa vereceğiz.
Evet.
Hem şifa dağıtacağız hem de e, bizim sağlığımız daha bir güzelleşecek sanki Eşref.
Tabii. İnşallah abi, inşallah.
Eşref'ciğim bu
Allah razı olsun.
Eşref'ciğim bu yarın ilk ayakta ben küçük kupon yapanlar için bir tane e, alternatif garanti banko adayım var burada. yedi numara Taşo son yarışını tekrarlarsa yarış yapmadan meydandan çıkar bir kere, onu söyleyeyim. Bu son koşusunda üçüncü olması yanıltmasın Eşref. E, biraz e, bugünkü binicisi etkisiz kaldı, ortada kaldı. Ya soldan bir kırbaç e, kamçı gösterse yarışı kesin kazanırdı. Bir de yarışın yarışın son yüz elli iki yüzlerinde e, solundan gelen İsa e, idaresindeki e, akranının hafif böyle biraz önüne doğru inceden bir tık fazla koştu ve yüzde yüz ben kazanacağına inanacağım, inandığım bir yarıştı bu. E, kazanabilirdi. Ama bugün E, eğer bin altı yüz performansına benzer bir performans yaparsa, son üçüncünündeki bir yarış yaparsa yarış yapmaz. Dolayısıyla küçük kuponların kesinlikle risk etmesi gereken tayın adı yedi numaralı Taşo olur sevgili Eşref. Daha sonra iki numaralı Çubuk Kızı da fena bir kısrak değil esasında ama e, üst üste bazı talihsiz durumlar yaşadı. E, bugün baktığımızda Ferit Yardımcı İdaresi'nde eğer yedi numaralı Taşo e, bekleneni veremezse ilk ciddi rakip olur. Daha sonra bu sekiz numaralı Kaysbert'in tayı Tomris Hanım'ın ilk yarışı kesinlikle ışıklı değil. Fakat ben idman pistinde biraz gelişmeler gördüm Eşref. Eğer iki numaralı Çubuk Kızı da hatalı koşarsa sekiz numaralı Tomris Hanım devreye girer ve son olarak seri stiliyle e, ayağına oldukça çabuk bir tay olan, gerçi biraz mesafe uzadıkça oyundan düşüyor ve fakat e, son idman pisti görüntünü ışıklıydı. Necmi Altın'la birlikte bir beyaz bayrak ayna yarışı yapıp e, bitirmeye çalışacak. Ama dediğim gibi bütün bu, bunlar yedi numaralı Taşo'nun bekleneni verememesi durumunda son koşu performansını tekrarlarsa alternatif garanti birinci banko küçük kuponlar için net ve garanti banko olarak yedi numaralı Taşo diyorum sevgili Eşref.
Peki abi, yedi numaralı Taşo'yu alternatif banko yazdık sevgili dostlar. Dileyen güne banko ile başlamak isteyen dostlarımız için yedi numaralı Taşo'yu önerdik. Rakip hanesinde iki numaralı Çubuk Kızı, sekiz numaralı Tomris Hanım ve beş numaralı Joker Yıldızı isimleri gelmiş oldu sevgili Ersöz abiden. Kendimizi dördüncü koşu olan ikinci aya attık dostlar. Handikap on dört mücadele. Bu da dişilere ait bir yarış. İki yaş İngilizler bin beş yüz metre kum pistte ve yine sekiz isim var. Değerli yorumları rica edelim Ersöz abiden.
Estağfurullah. Şey, e, sevgili Eşref, bu koşu beni heyecanlandırdı öncelikle, onu söyleyeyim. Yani ben e, biraz da belki duygusal yaklaştığımı düşünmüştüm ilk başta ve fakat yarışlarını incelediğim zaman ilk koşusunu biliyorsun çok rahat kazanan Rosa Luxemburg, Luxemburg diye okuyorlar spiker arkadaşlar ama e, ben öyle okumak istemiyorum. Lüksemburg diyeceğim, kusura bakmasın buradan Luxemburg diyen sevgili spiker kardeşlerimiz. İlk koşusunu biliyorsunuz starttan itibaren bir beyaz bayrak ayda yarışı yaptı süper seriliğiyle ileriki yarışları için böyle bize ümit vaat eder bir pozisyon çizmişti. Ve fakat bu bir numaralı Queen of North son yarışında öyle geriden geldi ve özellikle son iki yüzde sert ve seri iki yüz metre bir sprint yaptı ki ben bu coğrafyada ne iş olduğunu kendi kendime sordum bu Queen of the North'un. Bence daha iyi yerleri hak ediyor bu General Quarter'ın tayı kısra sevgili Eşref. Dolayısıyla ben yine lehine cereyan edecek bir yarış temposu, yine süratli bir yarış temposunda geçilecek. Ben sonlardaki iki yüz metrelik sprintiyle bu güzel kır dişi tayın yine birincilikler serisine devam etmesini bekliyorum. Sert sprintiyle garanti bankom bir numaralı Queen of the North olacak benim yani ikinci ayakta. İkili için startta kalıyor. Onun için e, yer vermedim. Yoksa en ciddi rakibi bu defa çok iyi kısa işlerle hazırlanmış. İkili hanesinde e, iki numara Johnson Hatun garanti ikili bankosu olarak da değerlendirilebilir burada sevgili Eşref.
bir iki.
Peki. Bir numaralı Queen of the North. Dimdirek bankomuz oldu sevgili dostlar. Bir numaralı Queen banko oldu sevgili dostlar.
Garanti banko, garanti oldu Eşref.
İki noktasında startta kalmasına rağmen kalmasa zaten tek oynamazdım burayı dediği iki numaralı Johnson Hatun'da iki noktasında önermiş oldu sevgili Ersöz abi dostlar. Ve üçün, e, üçüncü aya geldik. Beşinci koşu handikap on dört mücadele dostlar. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kum pist. Ve burada bu sefer dokuz isim var. Bakalım buradaki değerlendirme nasıl gelecek Ersöz abiden.
Eşref'ciğim burada yine çok sürpriz bir ismi ilk sırada önereceğim. Yarışa baktığın zaman Deniz abi bu son iki yarışında bana geçen sene sezonki formundan ve kalitesinden ve kapasitesinden sanki bir şeyler dökülmüş, kaybetmiş gibi bir pozisyon verdi. Geçtiğimiz sezon biliyorsun oldukça sert temposuyla arka grubu dağıtıyordu. <clears throat> Onun dışında Vinales de önlere yakın gidecek. beş numara Endless River da öne yakın gidecek ve hatta Blue Sea Wind de öne yakın gidecek. Bu yarış startla birlikte sert tempolarla başlayıp devam edeceği için ben iki yarıştır kolladım. Bu defa çok yine uygun sikletiyle ve özellikle son dört yüzünü çok beğendim. İdman pistinde şahane ve etkili sonuyla dokuz numaralı King Balotelli'ye çok özellikle altını dokuz defa kırmızı harflerle çiziyorum. İlk sıradan King Balotelli diyeceğim ben. Sert sprintini bu defa timingi yerinde ayarlarsa e, günün üçüncü ayağında büyük bir sürprize imza atabilir. Ama benim net favorim dokuz numaralı King Balotelli. iki numara Great Touch idman pistindeki son kısa, kısa işinde bu kır e, safkanın e, ben çok acayip derecede iyi koşacak bir havaya sahip olduğunu gördüm Eşref. Kendinden çok emindi.
Evet abi.
Böyle ağır profesyonel boks maçına, final maçına böyle hani ağır siklet maçına ben hazırım der gibi böyle kısa kısa e, çok ciddi bir dört yüz sekiz yüzden açılıp bir iş yaptı. Great Touch e, bu defa Fethullah Felan'la ki gerilerde çıkar yarın. beş altı lira ganlayında mutlaka olmazsa olmaz ikinci isimdir. Mutlaka ben iki numaralı Great Touch'a da yer vereceğim. Daha sonra yedi numaralı Blue Sea Wind e, kazanma hususunda biraz zorluk yaşıyor fakat son beş altı yarışına baktığın zaman sürekli iki iki üç, iki iki üç çok istikrarlı. Kilosu da müsait sayılır. Mesafe de sevdiği gibi ve ön tempoya yakın iyi yer alırsa Necmi Altın mutlaka şanslı olur. Küçük kuponlar için son olarak önde biraz önce girizgah kısmında bahsetmiştim Eşref'ciğim. Geçen sezonki ben formundan e, çok kalitesinden bir şeyler kaybetti herhalde. Sorunları oldu. Ama yine de tabii ki kalitesine hürmeten ağır sıkletine e, dezavantajına rağmen bir numaralı Deniz abi de önde boş kalıp bitirmek isteyecek. Fakat ben e, hem kilo dezavantajı hem de geçen sezonki formundan bariz olarak son iki koşusu itibariyle altını çizerek bunu söylemek, vurgu yapmak istiyorum. E, geri gittiğini ben gördüm. E, parçalayamıyor arka grubu. E, avans alamıyor ama yine de kalitesine hürmeten dördüncü sırada küçük kuponlar için son yer vereceğim isim. Daha sonra biraz mesafe kısa bin dokuz yüz ve Yukarısında bence daha iyi performans e, sergiliyor. Çizgiyi çektik geniş pref. Daha sonra e, yine bu pist ve mesafede zaman zaman on dört handikaplarda bir saman alevi gibi parlayan bir beş numaralı Endless River var. Zaman zaman gerçekten kan hattına verilmeli. Ve son olarak da önde boş kalıp bitirecek e, pozisyonda olduğunu olup olmadığından emin olmadığım ve fakat tempoyu süratlendirecek Deniz abiyle birlikte Vinales'te e, bir at dışarıda bırakılmaz deyip ben yer verdim ama dokuz, iki ve yedi bende burada çok çok önde sevgili Eşref.
Abi sesim geliyor mu abi?
Geliyor evet.
Abi dokuz iki yedi bir dedin, çizgi çektin.
üç, beş, altı, sekiz, dört bunlar geniş ve profesyonel kupondayız.
üç, beş, altı, sekiz, dört. Orada bende sesin gitti. Diğer tarafı bilmiyorum ama ben tekrardan hatırlatayım sevgili dostlara. dokuz numaralı King Boyatelli ısrarla en ön sıradan önerdik dostlar. iki numaralı Grey Touch, yedi numaralı Blue Sea Wind ve bir numaralı Deniz abi dedik. Bir çizgi çektik. Bu dört isim çok önde bende. Aman dedi mutlaka olsun. Geniş oyunlar için üç numaralı Mazlum Hüseyin, beş numaralı Endless River, altı numaralı Anadolu Prensi, sekiz numaralı Kavran Kan ve son olarak dört numaralı Vinales isimleri gelmiş oldu Ersüz abiden. Ve altıncı koşuya geldik dostlar. Şartlı üç mücadele ve dişilere ait bir yarış. dört ve yukarı yaş Araplar bin iki yüz metre kum pistte karşımızda da sekiz isim var. Bakalım buradaki değerlendirme nasıl gelecek? Buyurun efendim, söz sizde.
Teşekkür ederim. Eşref'ciğim şimdi bu son yarışında e, Dumrul gibi e, belki de bu bölgenin en sert ve seri tempo veren isimlerinden biri Dumrul gibi bir rakibi olduğu için ben Nur Salkım'ın bir kere o son koşusunu hiç ölçü almıyorum. Eğer önde boş kalıp beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya çalışıp bunu başaracak bir isim varsa altmış üç kilolarla bile kazanan bir kısrak bu biliyorsun. Dolayısıyla uygun bisiklet sayılır. Üstünde de Ferit var. Kafayı alırsa, numarayı alıp erken koşu temposunu belirlerse kazanmaya çok yakın isim olur. Mutlaka e, son yarışını ben Dumrul olduğu için dikkate almıyorum. Onun için Nur Salkım'ı mutlaka ön planda yer verilir. Bu dört numaralı Şekerli Yıldız'ı e, son yarışlarında biraz aleyhine mesafelerde koştu. En iyi koştuğu mesafe aralıklarından biri de bin dört yüzdür. bin iki yüz bin dört yüz arasıdır bu kısrak. Ben idman pistinde de biraz formunu arttırdığını, yükselttiğini gördüm. Eğer Nur Salkımı, Nur Esra, e, Şal Kızı, e, Uçarım'ın Kızı özellikle bunların dibinde öne yakın e, ayarlayabilirse temposunu Necmi Altın, e, bence en sert rakibi olur Nur Salkımı'nın bu sevgili Eşref. Daha sonra altı numaralı Uçarım'ın Kızı biliyorsun ters ekürü'de ikincilik yaptı. Önde o da boş kalıp en kötü ikincilikte takip edip yarışta söz sahibi olmasını beklediğim isimlerden. Yine aynı şekilde üç numaralı Şal Kızı da bu şekilde bir taktikte zaman zaman etkili yarışlar koşabiliyor.
beş numaralı Kapgel temponun e, yükseldiği yerlerde artık kendisini çok iyi tanıyan, daha doğrusu şöyle söylemek icap eder. Etkili ve kısa bir düzlük sprinti var. Çok kısa, yüz elli maksimum metrelik bir sprinti var. Tempoda çok süratli geçecek. Gerçi mesafe biraz kısa kendisi için fakat tempo avantajından dolayı e, burada bu kadar hatta beş numaralı Kapgel'e de yer verilir. E, son sırada da bir at dışarıda bırakılmaz. Hem starttan geç çıkıyor e, ama tempo çok aşırı süratlenirse yedi numaralı Mülayim bile bence burada kendine şans yaratabilir. Oldukça zorlandığım sıkıntılı bir yarış oldu bu Eşref. Yani bir numaralı Nur Salkımı ve Şeker Yıldızı kötü koşarsa bence bütün safkanlara burada yer verilir. Öyle tahmin ediyorum.
Abi sıralamayı rakamsal rica etsem.
Hemen söyleyeyim. bir dört altı sekiz üç iki beş yedi.
Şimdi bir dört altıyı öne mi aldık? Ben orada kafam karıştı. Benim mala bağladım ya.
Ya estağfurullah. bir dört altıyı öne aldık.
Heh, tamam şimdi oldu.
Sonrasında sekiz üç iki beş yedi deyip boya kapattık sevgili Eşref.
bir numaralı Nur Salkımı, dört numaralı Şekerli Yıldızı ve altı numaralı Uçarımın Kızı. Özellikle Şekerli Yıldızı çok diriydi be abi idmanda.
Evet, bir de uzunda koştu bu.
Müthiş.
En iyi bin dört yüzde bin iki yüzde falan koşuyor Eşref.
Evet.
Yani e, fakat
Yarın var ya. Bunun kazanması çok yüksek.
işte bir ile bir dört altı kötü koşarsa da zorlu bir yarış haline alıyor burası yani.
Yanarız. Yanarız. O zaman çizgi çekip hepsiye kadar gittik. sekiz, üç, iki, bir, yedi dostlar.
Garanti kapamaya gider yani. Zeki kız da gelir.
Peki.
Hepsi gelir artık.
Evet. Ee, hayırlı yayınlar Eşref Bey. Ersöz Bey yarınki yarışlarda başarılar diliyorum demiş Vedat Ceylan.
Teşekkür ederiz bize.
Evet dostlar, yedinci koşu altı ganyanımızın beşinci ayağına geldik. Şartlı beş mücadele üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum pistte karşımızda yedi isim var. Bakalım buradaki değerlendirmeler nasıl gelecek sevgili Ersöz abiden.
Vallahi Eşref burada bir tane isim var. Dışarıda bıraktım. Millete kızıyorum hani yok şablonuma sığmayan atlar matlar ama yani söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum ama söyleyeceğim çünkü bugün çok ters bir yarış bekliyorum ben bundan.
Yapma. <laughs> Sığmadım.
Niye ben bunu şablona yazmadım? Kupon artmasın diye. Artsın. Artsın. Bu at gerçekten yarın. E, ben çok ters bir yarış bekliyorum Eşref. Onu son dakika e, kıymetli bariyer dibi aileleri de not alsınlar. Günün en büyük bombalarından birini yapabilir. E, ben koşuya beş numaralı Recep'in oğluyla başlayacağım Eşref'ciğim. Bu defa hem mesafe kısaldı hem de gruptaki en sert ivme ve tempo veren isim olduğu için startla birlikte öne düşüp kısa mesafe avantajıyla kendisini tanıyan Abdullah Çankaya'yla son iyi işlerini hakkını verirse beyaz bayrak aynı yarış yapıp kazanmaya en yakın isim ama kendinden daha kaliteli isimler de var burada. Etkili son verebilen isimler de var. Bunlardan biri üç numaralı Başyapıt. Öne yakın gidiyor. Mücadeleden hiç korkmuyor, kopmuyor. Hem korkmuyor hem kopmuyor. Sonlarda ayakta kalıyor. Can havliyle e, son barutunu atarak e, aynaya kadar hiç dama demiyor. Yani hep mücadelenin içinde çok inatçı bir isim olduğu için yer verdim. Keza ağır sikletine rağmen gruptan bir tık daha üst potansiyelde olduğunu her yarışta söylüyorum. Bir numaralı Özaras da aynı şekilde ya önde gider ya öne yakın gider. Daha sonra iki numaralı Aziza, ben çok, son yarışını çok beğendim. Çim pistteki yarışını. Kum pistte de koşar. E, gününde olduğu zaman bu tip grupta da kafaya oynar. İşte burada son anda e, ilave ettiğim isim e, Eşref'cim, bu ismin altına çok dikkat ediyorum. Bu yedi numaralı Mir Joker'i günün yarın nükleer füzyonunu burada yapabilir. Kupon falan bırakmaz. Son isim olarak bence burada ilave edilsin. Ben atlamışım.
beş iki yedi mi yani?
beş üç bir iki sonra yedi.
O zaman şöyle yapacağız. beş, üç, bir ve iki çizgi çekip yedi.
Evet.
Tamam. beş numaralı Recep'in oğlu ilk sıradan yazdık dostlar. üç numaralı Başyapıt, bir numaralı Özaras, iki numaralı Aziz Ağa dedikten sonra aklımızda kalacağını kuponumuzda kalsın. Buranın saati bombası yedi numaralı Mir Joker'i dedi sevgili Ersöz abi ve günün son ayağına attı kendisini.
Yani altılı, altılıyı şimdi Eşref dün gece Elazığ'da bir program vardı.
Şartlı dört mücadele.
Ben yarınki programı da ona benzetiyorum. Kısa az attı fakat çok denk ve çok ters sonuçlar çıkabilecek bir program.
Evet. Net.
Aynı dünkü gibi altmış bin lira yetmiş bin lira verirse ben şaşırmam, öyle söyleyeyim yani.
Ben bekliyorum abi. Beklentim o yönde. Senin oyunda zaten oraya gidiyor şu anda. <laughs> Evet, ne dedik? Kapanışa geldik. üç büyük araç İngilizlerin şartı dört mücadelesi sevgili dostlar. Kapanışta üçlü bir ekürümüz var iki bin metre kum pistteki yarışta. sekiz numaralı Chat, dokuz numaralı Gök Yıldız ve on numaralı Shadow Man ekür olarak üçlü karşımızda kapanışta. Sözü değerli yorumlar için Ersöz abiye bırakıyoruz.
Teşekkür ederim. Yani Eşref şimdi burada bu e, altı numaralı Saf Krom'un ben jockey'nin değişmesiyle daha iyi yarışlar sergileyeceğine inanıyorum. Çünkü yarışa baktığın zaman tepeden tırnağa tempolu geçecek yarışta Saf Krom artık mesafesini de buldu. Geriden etkili sprintini yapabilirse bence biraz sürpriz pozisyonda çıkmasına rağmen ben yine de etkili sert sprintiyle ilk sıraya alacağım. Değişen jockey Hasan Altındağ'la e, yarış temposundan en çok yarar sağlayacak isimlerin başında geliyor. Daha sonra üç numaralı Asabi. Eşref, ben bu safkanın özellikle son kısa işinde form tuttuğunu ve önceki son dönemki kötü görüntüsünü attığını ve yarın ısrarla yine Ferit Yardımcı bir türlü vazgeçemiyor bu safkandan. Öne yakın e, tempolu gidecek. Fakat formunu çok yükselttiği için ben yarın bir çıkış yarışı bekliyorum. Dolayısıyla üç numaralı Asabi'ye e, tekrar daimi pilotuyla şans vereceğim.
Daha sonra beş numaralı Garonor, son yarışını pek dikkate almayacağım. Bu da yarışı öne yakın takip ediyor. Garonor da saf, e, kuvvetli bir safkan. E, henüz Hasan Al, Hüseyin Altunkılıç da henüz kazanamadı fakat ben bu safkanın kapasitesine inanıyorum. Onun da son düzlük gücünü, kuvvetini, kısa işini beğendiğim için ilave ettim. Son olarak da geriden sert gelecek ekürlerden on numaralı Shadow Man'i yazarsak e, bence son ayakta kaza kurşunu almayız diye düşünüyorum sevgili Eşref.
Peki dört isim aldık sevgili dostlar. Sırasıyla altı numaralı Saf Krom özellikle dikkat edilmesi gereken bir isim olarak öne aldık. üç numaralı Asabi, beş numaralı Garanor ve Eküreler'den on numaralı Shadow Man isimlerini aktarmış oldu sevgili Ersöz abi ve bu şekilde değerlendirmelerini tamamladı. Kendisine zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Değerli vakiti için. Ağzına sağlık, emeğine sağlık abicim.
Hadi. Eksik olma.
Vallahi dostlar başka gün, diğer gün, her gün Ersöz abinin Altılı Ganyan şablonlarını görmek isteyen dostlarımız WhatsApp üzerinden beş yüz elli iki sıfır on yedi on dört yetmiş numarasından kendisine ulaşıp bilgi alabilirler. Tekrar ediyorum, beş yüz elli iki sıfır on yedi on dört yetmiş numarasından kendisine ulaşıp bilgi alabilirler. Diğer günlerdeki Altılı Ganyan şablonlarını görmek için diyorum. Ve dükkanı kapatacağız dostlar. Kapanışta da son sözü değerli büyüğümüz Ersöz abiye verip ondan sonra da istirahat. Sol.
Aynen öyle. Ben teşekkür ederim Eşref'ciğim. Bütün bizi izleyenlere, bu saatte dinleyenlere, vakit ayıranlara, başta sana, bütün Bariyer Dibi ailesine e, sağlık, önce sağlık çok önemli, paradan daha önemli, bunu unutmasınlar. Sağlık, huzur, para ve mutluluk dolu e, garanti bankolu günler diliyorum. Yarınki kurguma inanıyorum. Bankomuz gelirse yüzde doksan biz bu oyunu yarın e, bariyer dibinin tutmuş kuponlar bölümüne asarız diye, çakarız diye inanıyorum ben Eşref'ciğim. Öyle söyleyeyim. İyi geceler diliyorum.
Biz, biz de sana inanıyoruz abi. Çok sağ ol. Çok var ol. Hoşça kalın dostlar.
Sağ ol.
Sağlıkla kalın. İyi geceler.
İyi geceler.